Evet değerli arkadaşlar, biliyorsunuz ki cezaevlerinde uzun bir süredir İmralı'dan başlayarak bütün cezaevine ve topluma yayılan bir tecrit rejimi var. Ve bu tecritin, insanlık dışı uygulamaların faturasını her geçen gün biraz daha ağır bir biçimde cezaevindeki tutsaklar ödemeye devam ediyor. Cezaevlerinde çoklu bir saldırıyla karşı karşıya politik tutsaklar, rehin olmalarından kaynaklı aslında hukuk, anayasa ve infaz yasalarının tümü yok sayılarak özgün, siyasilere özgün bir rejimle cezaevlerinde 80'li dönemi, 80 cezaevlerini aratmayan uygulamalarla tutsaklar, politik tutsaklar yüz yüze kalıyor. Ve politik tutsaklar, biz daha önce de çokça ifade ettiğimiz gibi hasta tutsakların durumu da her geçen gün biraz daha ağırlaşıyor. Bu kadar ağır bir hastalığı olmasına rağmen Aysel Tuğluk cezaevinde intikamvari bir yöntemle tutulmaya devam ediyor. Tabii ki sadece Aysel Tuğluk değil, bugün cezaevinde bu tür uygulamalarla, bu tür saldırılarla yüz yüze kalanlar. Muhlise Karagüzel, daha önce Muş İl Eş Başkanımızdı. 60 yaşında birçok hastalığı olmasına rağmen cezaevinde tutulmaya devam ediyor. Yetmiyor, cezaevinden hastaneye gittiği zaman da yolda birçok insanlık dışı muameleye karşı karşıya kalıyor. Evet, bu yargının hali ve kadına yönelik şiddet ortadayken her gün biraz daha cinsiyetçilik, toplumsal cinsiyet eşitsizliği, kadına yönelik şiddet, kadın cinayetleri artarken ve bunlar IŞİD'vari yöntemlerle gerçekleştirilirken ve bunlar televizyonlarda magazinselleştirilip pornolaştırıp pornografik bir biçimde sunulurken iktidar ne yapıyor diye sorarsanız kadın kazanımlarını gasp etmek için her türlü adımı atmaya devam ediyor. İktidar AKP, MHP ittifakı son süreçte de kadın kazanımlarını hedefine almaktan vazgeçmiyor. Bu ülkede fiili kürtaj yasağıyla küçük yaşta kız çocuklarının zorla evlendirilerek istismara uğramasını önünü açmaya çalışarak, çocuk teslimi düzenlemesini değiştirerek kadınları, yine kadınları ve çocukları tehlikeye atarak, İstanbul Sözleşmesi'nden geri çekilerek adım adım kadınların kazanımlarını gasp eden bir iktidarla karşı karşıyayız. Ama yetmediğini görüyoruz. İktidar kadınları aile içerisinde tanımlayıp eş, kız kardeş, anne figürleri dışında özgür bireyler olmamasını sağlamak için elindeki bütün argümanları kullanıyor ve erkeklerin taleplerine göre meclisten yasa geçirmeye çalışıyor.